Merhaba arkadaşlar, bugün 18. hafta Spor Toto kuponumu yorumlayacağım. 4 büyüklerden 3'ünün kaybettiği ve 167 kişinin 15 bildiği bu ilginç haftada son maçta 14'te kaldık.
Selam, hoş geldin. Gelen 14 maçı ve son anda 15'ten eden maçı kısaca özetleyebilirsen sevinirim.
Öncelikle tercihlerimden bahsetmek gerekirse, Altay Atakaş Hatayspor 1 ila 2, Fatih Karagümrük Konyaspor 1 ila 2, başakşehir Kasımpaşa 1, Rizespor Göztepe 1 ila 2, Antalyaspor Trabzonspor 1 ila 2, Adana Demirspor Giresunspor 1 ila 2, Malatyaspor Alanyaspor 1 ila 2, Beşiktaş Kayserispor 1, Sivasspor Galatasaray 1 ila 0, Gaziantep FK Fenerbahçe 0 ila 2, Chelsea Leeds United 1, Leicester City Newcastle 1, Lille Olympique Lyon 1 ila 0, Paris Saint-Germain Monaco 1, Real Madrid Atletico Madrid 1 tercihlerini vermiştik. Özellikle Beşiktaş, Adana Demirspor, Başakşehir ve Chelsea maçlarında gelen son dakika golleri 15 bilen kişilerin fazla olmasında kırılma noktasıydı. Maalesef Fenerbahçe Gaziantep maçına yaptığımız 0 ila 2 tercihi bizi bu haftalık 15'ten etti. Ancak geçen hafta 12, bu hafta 14 bizi hedefe kitlenmede motive etti.
Wow, süper, gerçekten tebrikler. Peki 19. hafta Spor Toto bülteni hakkında yorumlarını ne zaman dinleyebiliriz?
Teşekkür ederim. 19. hafta Spor Toto bültenini henüz inceleme şansım olmadı. Ancak çarşamba veya en geç perşembe günü yayınlamaya çalışacağım.
Evet, videonun sonuna geldik, yavaş yavaş veda edelim. Eklemek istediğin ya da YouTube Spor Toto ailesine söylemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Bu hafta derece yapan herkesi tebrik ederim. Umarım en yakın zamanda hepiniz hayal ettiğiniz ikramiyeye ulaşırsınız. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup destek verirseniz minnettar olurum. 18. hafta Spor Toto kuponumu ve tahminlerimi verdiğim video linkini yorumlara bırakıyorum, aşağıdan izleyebilirsiniz. Tüm Toto severlere ve YouTube Toto emekçilerine selam olsun. Hafta içi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bol şanslar.